Değerli MÜSİAD dostları, 22-26 Şubat Senegal seyahatimizde yaklaşık 20 iş insanını yapmış olduğumuz seyahatte 200'den fazla B2B görüşmesi, Ticaret Bakanlığı, Sanayi Bakanlığı, Cumhurbaşkanlığı yetkilileriyle yapmış olduğumuz özel idareyle yapılan görüşmeler neticesinde, bunun yanında saha testlerinde sahaya indiğimiz zaman yapmış olduğumuz görüşmelerde son derece bereketli, anlamlı, dokunduğunuz zaman karşınızda portföy bulabileceğiniz, satış yapabileceğiniz bir pazarla karşılaştık. Niçin Senegal diye baktığımızda Senegal çevresindeki 15 ülkeye hitap eden bir port liman, bir hub liman pozisyonundaydı. Almış oldukları malları depolayarak diğer ülkelere satan ve güvenli bir liman olarak gördükleri, ticaretin yapılabileceği, güvenlik noktasında herhangi bir sorun olmadığı bir bölge. Oradaki temsilcimiz de birçok sektörde faaliyet gösteren ülkenin en büyük ikinci yatırımcısı konumunda. Kendisine de bu vesileyle Faruk Bey'e de çok çok teşekkür etmek istiyorum. Yapmış olduğumuz seyahatin neticesinde güzel kontratlarla ayrıldık. Yapılan seyahatte katılımcı arkadaşlarımızın hepsi istisnasız bir sonraki seyahatlerin hepsinde bizlere katılımcı olarak kaydedebilirsiniz. Biz çok keyif aldık, çok bereketli geçti bizim için diye ifade ettiler. Bu vesileyle de bütün katılımcı arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Senegal deyince aklımıza iki ülke arasında 400 milyon dolarlık bir ticaret hacmi geliyor ekonomik büyüklük olarak. İki Cumhurbaşkanı'nın yapmış olduğu görüşmelerde hedefi 1 milyar dolar seviyesine çıkartmışlardı. Kısmetse sizler gibi değerli MÜSİAD dostları ve basiretli tüccarlarımız da inşallah 1 milyar dolar hedefini aşacağımıza eminiz.